Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. En son buradaydık. Buradan biraz uzaklaştım arkadaşlar. Direkt şöyle. Çünkü buradan yani böyle Ender Pearl kullanmaya da gerek yok. Çok basit bir yol var. Oradan gideceğiz. Bakalım arkadaşlar bulabilecek miyiz yeni bir şey. Lan bulduk lan, Elytra bulduk. Lan yayındaymışız gibi chat'e bakıyorum, kusura bakmayın. Oğlum, oğlum Elytra bulduk. Tamam, sonunda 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 sonunda. Şu varsa Elytra var demek oluyor. Hemen karşıya geçelim arkadaşlar. Şuradan geçelim bence. En mantıklısı o. Şöyle abi yukarı çık. Yukarı çıkıp buradan oraya atarım herhalde. Biraz daha ilerleme yaparız. Sıkıntı yok yani onda. Şöyle abi. otuz iki tane ile yukarı çıksam. İlerledim bu arada yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Şöyle. Tamam. on altı tane kalana kadar bunu yapsam. Buradan net atarım. Net. Yani kaçırmam diye tahmin ediyorum. Şöyle attım attım. Tamam, güzel. Hmm, buradan karşıya atmakta zaten bir şey yok. Gerçekten bir şey yok. İki tane de şalkır kabımız var yani. Bir tane şalkırımız var şu an. Abi seri bitebilir bu arada hemen. Her an seri bitebilir. Tamamdır tamamdır. Geldik. Geldik. Çok küçük bir yer. Ve şey var, adı neydi onun ya? Elytra da var. Çok bayağı sevinçliyim. Elytra'yı bulduk sonunda valla. Abi bu kadar yakınlarsa ben niye bulamıyorum? Yani bunlar çok yakın. Bayağı yakın hatta. Abi lootlaması basit olacak. Hemen gidip ilk başta bir lootlama işlemini yapalım. Bir tane litre bizi kesmez zaten. Şöyle ben içeriye koşuyorum. Kapı burada. Bizi direkt kapıdaki ziyaretçiler karşılıyor. Üçüncü şalkır kapımız. Dördüncü şalkır kapı. Tamam, nice. Yukarı çıkalım hemen. Şöyle hemen çık yukarı. Allah dur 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 dur. Heyecandan elim ayağım titredi. Dur bekle. İlk başta bir kumpirimizi bitirelim. Yemek olarak ekmek kullanalım. Biftek çok doyuruyor çünkü. Biftek yani sonraki zamanlarda kullanılabilir bence. Abi biftek hem zor kasılıyor ekmeğe göre hem de çok doyuruyor. Ee, ama biz e, hardcore'da olduğumuz için fazla fazla kullan kullanıyoruz. Ondan dolayı açlık bekleme lüksümüz yok. Gelsin bakalım.
Neyse dur. İndi abi. Lan burada da varmış. Vurdu vurdu vurdu. Gir içeri hemen. Abi nereden geliyor ya? Vur abi vur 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 vur. Tamam. Şu an gayet yeterli zamana sahibim diye tahmin ediyorum. Vurma vurma daha vurma. Vuramıyorum buna. Ona hasar vermem lazım. Hemen Elitra'yı lootlamamız lazım. Kes abi. Aşağıda bir şey düşmedi zaten. Yani burada lootlanacak bir şey yok. Hemen gidelim. Sağa solda bir şey var mı? Bir de sağda var. Şöyle zıpla. He, burası oraya giden yer. Yukarıda var bir tane. Abi dört tane var. Bir beş altı yaparız. İnşallah. Lan iniyordum az daha he. O sırada giden. Abi şu şurayı bu kadar kanser yapmak için acaba uğraşmışlar mıdır çok? Bu arada bana vursalar üzülmem şu an. Aşağı düşmekten iyidir. Onlar direkt otomatik olarak yukarı çıkarıyor zaten. Hızlı gideceğim diye elli kere falan aşağı düştüm. Yok şu an yani yüksek. He, ben de diyorum niye aşağı düşüyorum? Buradan dolayı. Yani ben bot değilmişim. Burada benim yukarı çıkmamı engelleyen bloklar varmış. Aslında ben de bot olabilirim. Abi ışınlanma direkt in işte ya. Burada bir şey mi gördüm ben? Ha, blok kırmışım yanlışlıkla. Aşağıya bakayım bir. Tamam sıkıntı yok. Şunu geri yerine koyarız. Hemen abi Elitra'ya doğru koşalım. Blok yok abi ya. Neyse dur. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Lan şunu yiyelim, direkt karşıya atalım abi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten Ender incimiz var. Blokla uğraşmaya gerçekten gerek yok. Biliyordum buraya denk geleceğini. Şimdi burada bir şeyler var mı? Yok. Dibimde patladı çünkü bot. Ee, burayı kırmaya gerek yok. Nereye ışınlandı lan bu? Dur dur. Şu an bir kesmem lazım bunları. Aa, çıktı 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 çıktı, tamam. beş oldu. altı olmadı ama. Diğeri nereden sıkıyor ya? He, altta bir tane var. Tamam, güzel. Abi benim peşimden gelmeyin. Abi ya nasıl vurmayı başardın? Dur az daha suyu koyuyordum yanlışlıkla. Git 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 git. Bu vurursa bu arada inerim. Şimdi sen bana sıkıyorsun değil mi oradan? O kadar basit miymiş bana sıkmak? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Demek ki neymiş? O kadar basit değilmiş. Tamam şimdi gidelim. Elitramızı çok iyi bir şekilde muhafaza edelim. Sonunda Elitra'yı aldık gerçekten sonunda. Ee, şu an her şeyi topluyorum. Tamam bu kadar. Ee, bu bölümde bayağı güzel bir bölüm oldu bence arkadaşlar. Şunu toplamadan bu arada gerçekten olmaz. Ama burada da şalkır var. Şunu da şöyle atıyorum. Tamam abi daha ne olsun zaten. Güzel gel bakalım buraya. Bu şalkır nerede? He, arkadaki odanın direkt dibinde. Aşağı in abi. Neredesin sen? Buradasın. Sen buradan bizi kesiyorsun demek ki. Gel bakalım buraya. Lan ışınlandı direkt. İçeri ışınlandı. Kendi hatasıyla indi bu arada. Oradan da vurmazsın be. Tamam vurdu neyse. Gidelim o zaman arkadaşlar. Alacağımız her şeyi aldık. Arkadaşlar bir Minecraft videosundan sonra geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.